Evet, 136 arkadaşlar. 136'da da gördüğünüz üzere hani şu üstte böyle bir şey gibi bir şey var ya, çatı gibi 2 ile 3 diyor. Şu demek oluyor. Yani 2 ile 3 yan yana demek oluyor. Farklı bir anlamı yok. Bir de ikinci, yani dizeyin 3. ve 4. ölçüsünde de 1 ve 2'ye diyor bu sefer yakın oluyor diye. İşte fa natural oluyor zaten. Fa diyez burası, fa natural de burası oluyor. Bir etüt alıştırma gibi yapmış 136'yı. Tabii ne için? 137 ve 138, yani bundan sonrası için alıştırma gibi olmuş. Baştan sona tekrarsız bir şekilde ben gideceğim arkadaşlar. Tabii siz yavaştan hızlıya doğru yapın. Evet, 136. Atlama sesler var. Baştan sona tekrar bir şekilde gidiyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben sadece göstermek için hızlı bir şekilde geçiyorum. 137'ye geçtik. Tabi burada önceki örnekte gördüğünüz gibi natural kullanmış fa'yı. Yanlış bir şey olmasın diye. Onun dışında tekrar işaretleri yok, dolap yok biliyorsunuz. Nasıl denk geliyorsa genelde bağ yapmış ama tek tek çaldığı olmuş mu? Yok, genelde bağ yapmış. Parçanın akışı farklı değil zaten. 137'yi çalalım şimdi. Dördüncü parmak. Evet.
Ve bitirdik. Geldik şimdi arkadaşlar 138. 138'de tabii doğal olarak birazcık zorlanacaksınız. Hatta baya baya <laughs> zorlanacaksınız, baştan söyleyeyim. Çünkü çift teller var. R ile arasında gidiyor. Ama genelde R, A aşağıda sabit, gördüğünüz gibi sabit gidiyor. Çok farklı şey yok. Onun dışında başka var mı? Dolap var sonunda. Yani ikinci zekten başlıyor tekrar işareti. Dolaptan dönüp ikinci Z'ye dönüyoruz. Tabii bunların hepsini yapacağım. Dolabı da yapacağım tekrar. Bilginiz olsun. Bu tamamen alıştırma gibi gidiyor. Tabii başta bir yazım hatası olmuş. Dört dörtlük olduğunu yazmamışlar. C koymalar lazım tabii. Basım hatası olmuş olabilir. O da aklınızda bulunsun. Kafanızı karıştırmasın. 138'i çalalım şimdi arkadaşlar. Ve özellikle altını çiziyorum. Yavaştan hızlıya doğru lütfen. Öbür türlü kolay kolay oturmayacak bir etüt. Haberiniz olsun. O yüzden yavaşça oturtturup öyle hızlandırın arkadaşlar. Evet. 138.
Burada sol teline geçti. Dikkat. Tekrar döndüm. Puan dok vardı burada. Sus yapıp puan dok'ta bitirdik.